Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Christmas Carol oynuyorum ve çok neşeliyim. Bakalım dört bin iki yüzlük aldık free spin. Neşemin sebebi yazın gelmesi tabii ki de. Ailemle birlikte, e, tatile gitmeyi karar verdik ama nereye gideceğiz bilmiyoruz aslında. Sizin sevdiğiniz, tavsiye ettiğiniz bir yer varsa yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlara. Bekliyorum tekliflerinizi. Yorumların arasından büyük ihtimal bir yer seçeceğim. Yani yurt dışı da olabilir, Türkiye'de olabilir. Fark etmez, yeri fark etmez. Siz yazın. <laughs> Bakalım. Peki siz nereye gitmeyi düşünüyorsunuz ya da gitmeyecek misiniz bu yaz? Hala koronadan korkuyor musunuz? O güzel. Hadi on ver başa. Tüh be, mega win yaptık. dört bin yapar mıyız acaba? Yak bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları. Bu gece ümitlerini al koynuna, gün doğmadan unut insafsızı. Hadi bir tanecik free spin daha gelsin. Hadi. Hadi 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 hadi. Tüh be. Ha dur, daha şansımız var demek ki. Hadi lütfen lütfen. Ayten, Ayten, çikolata Ayten, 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 çikolata Ayten. <laughs> Ay dört bin beş yüz altı T L yaptık. Çok iyi. Süper Win'den iki bin üç yüz kırk yedi T L. Bu arada arkadaşlar aranızdan yorumlar, e, yapanlar olmuş. Demişler ki sesini nasıldı ya tam olarak yorumu şimdi söyleyeceğim size, bir düşüneyim nasıl yazılmıştı. Ses değiştirme programı mı kullanıyorsun yazmışlar. Hayır kardeşim, kullanmıyorum böyle program. Umarım bu kanalım da yükselir. Diğer kanalım biliyorsunuz maalesef kıskançlar yüzünden kapatıldı arkadaşlar. Kapandı yani. Kıskanıyorlar çünkü çekemiyorlar beni. İnşallah bir gün canlı yayınlarda görüşürüz arkadaşlar. Orada görürsünüz zaten ses programı kullanıyor muyum, kullanmıyor muyum. Yine Gizem'i seçeceğim bu arada. Tüh be. Var ya, battık şu an. Boşuna gitti paramız. Ayten, Ayten, çikolata Ayten. <laughs> Şarkı çok komik ya. TikTok'ta dolanıyor.
Ve son free spinimizde ne de kazansak kâr etmez ki zaten kazanmadık. Hmm, yine dört bin iki yüzlük alıyoruz. Yine gizemi seçiyorum. Bu arada şu an aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Gerçekten böyle program varsa ismini yazar mısınız? Sesimi daha olgun çıkarmak istiyorum ben. <laughs> Çünkü dalga geçiyorsunuz ya benim sesimle ya sürekli. En azından bir işe yarasın bu programda, sesimi birazcık daha olgun çıkartabilir miyim? Yani öyle bir seçenek var mı? Bilmiyorum, böyle programla çalıştıysanız yazabilirsiniz yorumlara, bir tavsiyede bulunabilirsiniz. Tembelliğiniz üstünüzde değilse tabii ki de. Çok iyi, çok iyi. dört bin yaparız kesin bence. Evet bak şuraya, bak şuraya şu çocuktan verirse. Abi, abi kaçırdık ya. Çok iyi, iki bin süper, altı bin yüz on beş T L daha kazanmaya devam ediyoruz. Hadi K ver şuraya, sensational yaptık, iki bin yedi yüz on üç T L. Ayten, Ayten, çikolata, Ayten, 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 çikolata, Ayten. <laughs> Ve son free spinimizden hiç... Aa, kazandık ya, tamam. <laughs> altı bin altı yüz doksan dört T L toplam kazandık arkadaşlar ki daha fazla kazanabilirdik ama şu an <sighs> sinirden robot gibi konuşmaya başladım ben. Kızınca sinirli halimdeyken yani böyle çabuk konuşmaya başlıyorum. Zaten beni anlaşın, anlayamıyorlar arkadaşlarım falan. Kızgınken <laughs> konuşamıyorum. Ayten, Ayten, çikolata, Ayten. Bu da mı boşuna gitti ya? Hadi A ver ikinci sıraya. İkinci sıraya A ver.
Ve son free spinimizden kazanamadık. Yine hüsran. Hüsran. <laughs> üç binlik alalım. Selam bebek, mügöben kelebek gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekinek. Hastası olanlar tedavi edilecek. on beş. Ya ikinci seçeneğimiz böyleydi ya. Aa, sinir oluyorum böyle ama ben. Neyse devam edelim. Bak şuraya şu adamdan verirsen harika olur. Hadi canım. Hadi yaparsın. Ama yapmadın. Güzel. Of süper. Hadi C ver şuraya. C ver. C ver. Nice Win'den dört yüz seksen yok. dört yüz altmış sekiz T L kazandık. Hadi A ver şuraya şimdi. Tüh. Buradan bin beş yüz altmış altı güzel. Çok iyi. Ha şöyle devam et kazanmaya, harikasın. Güzel, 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 güzel. <laughs> üç bine yakınız. Çok iyisin. Hadi K ver başa. Bu da olurdu evet. Sensational yaptık. iki bin dokuz yüz on üç T L, üç binden fazlasını kazandık arkadaşlar ve kazanmaya devam ediyoruz. Hadi on ver şuraya. Olmadı. Nice Win'den dört yüz elli T L kazandık. A'ları tuttuk. Hadi on ver. on veya şu çocuğu ver. Yine Sensational'dan iki bin sekiz yüz seksen. Ben bunu nasıl görmedim ya? Gözüm yine başka yerlerde. Gözümüz yine yükseklerde. altı bin. İki katını kazandık arkadaşlar ya. Ayten, Ayten, çikolata Ayten. dört bin sekiz yüz. Çikolata gibi tatlısın. <laughs> Yine Gizem'i seçiyoruz. Hadi Gizem. beş bir. Anan. <clears throat> Buradan bir şey kazanmayacağız. Boşuna heveslenmeyelim.
Çarpanımız zaten leş. Zaten çarpanımız leş arkadaşlar. Ve son free spinimizden bakalım bir şey kazanmadık ya. Of ama of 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 of. Böyle normal çevirelim ya. Duble özellik kazanma şansını açıyorum. yüz T L ile çeviriyoruz. Sıkıldım çünkü. Başladık. Kaçırdık güzel şansı burada var ya. Şu an sinirden rujumu yiyorum. Hadi C ver. Tüh be. Hadi bir tanecik daha lütfen lütfen lütfen. Evet geldi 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 geldi. Yine gizemi seçiyoruz. Gizemi seçtik ve evet. Buradan iyi bir para kazanacağız. Hadi bakalım on yedi binle başlamıştık. İyi bir kazanç bekliyorum. Bir yirmi bin gibi falan. yirmi otuz bin. Ayten, Ayten, çikolata Ayten. Yine gözümüz yükseklerde. Altı bin işte bu be. Hayat geçiyor perde perde. Sensational yaptık altı bin beş yüz otuz altı T L, süpersin. Güzel. Ya hayır. Tüh be. bin dört yüz kırk T L buradan.
Bu arada dayıma kız bakmak istiyorlar arkadaşlar. Ama ben dayımı çok seviyorum ve onu hiçbir kızla paylaşmam. Dayımı bakın yani dayımın prensesi olarak al, şey yapıyorum kendimi, e, algılıyorum ben şahsen. Ve onun evlenmesini hayatta istemem ya. Hep beni sevsin istiyorum. Evet birazcık küçük çocuk gibiyim farkındayım ama böyle. Ben size demedim mi bu arada yirmi bin yaparız diye? Süpersin. Evet yirmi iki beş of. otuz bin olursa çok iyi olur. otuz bin hadi. dört bine daha ihtiyacımız var. Sensational yaptık yedi bin iki yüz on altı T L. Ve son free spinimizden kazanamadık. Güzel yirmi altı bin kazandık arkadaşlar. otuz beş bine kadar devam edeceğim. otuz beş, yedi, otuz sekiz hatta. Şimdi belki yine tutarız free spin. Güzel. Q ver. Tüh be. otuz sekiz bine kadar çeviriyorum. Çok iyi. Hadi on ver. on ver üçüncü sıraya. Ayten, Ayten, çikolata Ayten. Bu şarkı <laughs> eminim ki <laughs> beyninize kazınmıştır. Ama orijinali daha güzel yani benim söylediğimden. Az kaldı. Güzel. Bir türlü <laughs> bir türlü arkadaşlar tam otuz sekiz bine inemedik. Ama yüz T L ile devam ediyorum.
Güzel, buradan dört yüz seksen çok iyi. Hadi yine free spin ver bari ya. Bir yüzümüzü güldür. Az kaldı, bitecek zaten. Son yüz T L ile çevirdik. otuz sekiz T L, bakalım var mı? otuz yedi buçuk var. Tamam. bir T L vardır kesin. Evet. Bir yirmi beş var hatta. Evet arkadaşlar. on yedi binle başlamıştık. otuz sekiz bin kazandık Christmas Carol oyunundan. <laughs> Eminim, e, gerçekten oyun hoşunuza gitmiştir. Ve unutmayın, yorumlara tatil yerlerini, e, tavsiye etmeyi, tavsiye etmeyi unutmayın. Bunu demek istiyordum. Şu an birazcık heyecan yaptım. Her zamanki ben. Üf. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.